Ya bu çok şey mi olmuş? Olmamış değil mi? Çok çok olmuş. Üstüme bir... bir...
Hayır hayır yo çok güzel olmuşsun. Dön bakayım bir. Bence kendine influencer diyenler senden feyz alsın, titresinler. Çok güzel olmuşsun.
Ya. Öyle mi?
Evet. Ama sen bu Canberk'ten bayağı hoşlanıyorsun galiba. Böyle bir uçuşlardasın. Hı?
Sanırım maalesef.
Merak etme, çok güzel olmuşsun.
<laughs> Bir şey bekliyor muyduk?
Yo.
Ben bakarım, ben bakarım. Zaten ayaktayım. E, arasan çıkardım, çıkacaktım zaten şimdi zahmet etmeseydin.
İnanılmaz güzel olmuşsun. Plan değişikliği desem. Biz gitmesek de yemek mi bize gelse diye.
Niye değişiklik? Yani yemek diye konuşmuştuk. <laughs> Niye ki?
Japonya'da bu birçok şubesi var buranın. Buraya da açıldığını duyunca dedim Parla buna bayılır.
Hı. Yani severim sevmesine tabii de. Niye evde yiyoruz ki? Giderdik, gitseydik aslında.
Avukatımın her dediğine kulak veriyorum diyelim. Dikkatli ol dedi. Oluyorum. Malzeme verme dedi. Vermiyorum. Gerçi bir tanısan avukatımı elinden müebbet olsa zevkle yenir.
Mantıklı.
Bence de.
Yalnız avukatının dediğini yap, yaptığını yapma. Anlaştık.
Gayet de anlaştık. Hadi yemeğe. Merhaba.
Merhaba.
Hem evde daha rahat ederiz. Hazırlama işi de bende. Sen lütfen sadece otur.
Azıcık idare et.
Tamam tamam hiç sıkıntı değil, sen git. Çok sağ ol. Hadi git.
Ya dur, sen neyi biliyorsun? Nereden hazırlayacaksın? <laughs> Ne aldın?